Office 365 Microsoft'un buluttaki bir çözümü. KOBİ'lerden büyük kurumlara kadar şirketlerin ihtiyacı olan bütün altyapı çözümlerini sunuyoruz. Microsoft'un en hızlı büyüyen iş kolu, en çok yatırım yaptığı iş kolu. Hani ne sunuyor diye soracak olursanız eğer, başta Office olmak üzere bir kurumun ihtiyacı olan e-posta altyapısından portal çözümüne kadar bütün kurumsal altyapıları sunuyoruz. Ve bu çözümle beraber aslında bir fırsat eşitliği de sunuyoruz. Çok büyük kurumların ancak bugün kullanabildiği altyapıları biz kendi veri merkezimizin üzerinden KOBİ'lerin bile kullanabileceği, ekonomik şekilde kullandığın kadar ödeyle sahip olabileceği altyapılar olarak sunuyoruz. Office zaten herkes kullanıyor. Buluttan kullanılmanın avantajı 5 farklı tablette, PC'de, cep telefonunda da, bu illa Microsoft'un da olması şart değil. Bu bir iPad, Android, iPhone da olabilir. Bütün bunların üzerinde en son, en güncel Office versiyonuna sahip oluyorsunuz. Bunun yanı sıra Exchange bizim hani kurumsal e-posta çözümümüz. Yine bunu bulut üzerinden kullanabiliyorsunuz. Kullanıcıların ihtiyacı olan bütün e-posta altyapısını kesintisiz %99.9 servis kalitesiyle sunuyoruz. Bir diğer konu tabii ki dosyalar. Hani günümüzde baktığımız zaman artık dosya boyutlarımız büyüdü, dosya sayılarımız arttı. Bunları depolamak da bir sorun olabiliyor. Burada da size yine bulutta bir depolama alanı sunuyoruz. Bugün bu servisimiz 1 terabayt ama çok yakında sınırsız olacak. Böylece Microsoft belgeleri yanı sıra aslında siz resimlerinizi, videolarınızı da bu bulutta tutabilirsiniz. Bunun yanı sıra Lync adı altında bizim sesli görüntülü iletişime izin veren bir platformumuz var. Çok yakın zamanda aslında bunun da lansmanını yaptık. Yeni versiyonu Skype for Business. Yine bu servisi de buluttan hizmet olarak kullanmanız mümkün. Bütün bu kapsamlı çözümlerin yer aldığı paketimize biz Office 365 adını veriyoruz.